Merhaba. Hemen bakayım. Buyurun.
Teşekkürler.
Pardon.
Sigaranızı yakmak istedim.
Sigara içmiyorum farkındaysanız.
Bence çok mantıklı bir karar. Sizin gibi güzel bir bayanın cildini sigarayla mahvetmesi çok saçma olurdu. Sizi nereden tanıyorum? Televizyonda. Top model falan mısınız?
Kadınlara hep böyle ucuz numaralarla mı yaklaşırsınız?
Benim bir kabahatim yok hanımefendi. Euro yükselince benim numaralar kendiliğinden ucuzladı.
Türk müsünüz?
Hamdolsun. Adım Levent. İnşaat şirketim var. Üç günlüğüne geldim buraya. Peki ya siz?
Veronica. Halkla ilişkiler uzmanıyım.
Hangi halklarla ilişkilerde uzmansınız Veronika Hanım?
Nasıl yani Levent Bey?
Bir şeyler içer miyiz?
Bakıyorum çok hızlısınız.
Hayat kısa. Her anın tadını çıkartmak yaşam felsefemdir.
Kusura bakmayın, benim kalkmam lazım.
Umarım sizi rahatsız etmedim.
Yani sizi o kadar ciddiye almadım, merak etmeyin.
En sevdiğim model bu işte. Zor kadınım tripleri. Biz Türk askeriyiz. Biz zaten zoru başarıyoruz. Bana imkansızlıklarla gel artist.